Merhaba arkadaşlar, Python dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde dosyalar konusuna devam edeceğiz. Ve bugünkü dersimiz son konumuz olacak. Son dersimiz olacak dosyalarla ilgili. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu belli metin dosyalarını içinde değişiklik, metin dosyalarının içinde değişiklik yapmayı göreceğiz. Yani başına, sonuna, ortasına herhangi birine veri eklemeyi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi üç tane şey göstereceğim. Birincisi başına ekleme, bir, ikincisi sonuna ekleme ve en önemlisinde ortasında herhangi bir yere ekleme. Şimdi sonuna ekleme ve başına ekleme çok zor işler değil. İlk başta sonuna eklemeden başlıyorum arkadaşlar. Şimdi biz ne demiştik bu dosyalar konusunun ilk dersinde? A diye bir modumuz vardı. Bu A modumuz arkadaşlar, dosyamız eğer varsa e, bu dosyanın içinde değişiklik yapmamızı sağlıyor. Eski verilerimizi kay- kaydetmeden, kaybetmeden e, o verilerin üzerine bir şeyler eklememizi sağlıyor arkadaşlar. Bu A modu. Ben dosyamı A moduyla açmak istiyorum. Ee, yine dosyamın adı yazılım nokta txt olsun. Daha sonra modumuz da A olsun arkadaşlar. Daha sonra bunu dosya isimli bir değişken atayalım ve dosyamızı açalım. Burada dosya işlemleri yapacağız şimdi. Ee, dediğim gibi bu A modunu arkadaşlar dosyanın üzerine değişiklik yapmamızı sağlıyor. Mesela hemen en basitinden bakalım. İlk başta dosyamızın içinde ne varmış? Dosyamızın içinde arkadaşlar şöyle üç tane gördüğümüz gibi e, satır var. Bu üç satırın altına bir satır daha eklemeye çalışıyoruz. Şimdi biz normalde dosya nokta write dediğimiz zaman ve buraya arkadaşlar şunu girdiğimiz zaman bu otomatik olarak dosyanın en sonuna ekliyor arkadaşlar. Otomatik olarak dosya nokta write dediğimiz zaman otomatik olarak dosyanın en sonuna ekliyor arkadaşlar. İsterseniz hemen görelim. Gördüğümüz gibi dosyanın en sonuna eklemiş oldu arkadaşlar. Burada e, neden boşluk çıktı bu arada? Herhalde iki tane e, boşluk atmışız. Sıkıntı yok. Şunu şöyle tekrar bir derleyelim isterseniz. Şöyle aşağısına geçelim. Boşluğumuzu atalım ve tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğümüz gibi dosyamız e, oluşmuş oldu ve dosyanın üzerine değişiklik yapmış olduk. Eğer A modunda açarsanız bir dosyayı arkadaşlar ve bu dosyaya bir şey yazarsanız bunu otomatik olarak en sonuna ekler. Ancak mesela biz en başına eklemek istiyoruz. Yani e, bu P H P Rasmus Lerdorf'u biz en başa eklemeyi düşünüyoruz. O zaman direkt şöyle yapsak acaba olur mu arkadaşlar? Ne demiştik? Dosya nokta seek e, bu istediğimiz yerde gitmemizi sağlıyor. Mesela sıfır dersem dosyanın en başına gidecektir. E, bu e, bunu yaptığımız zaman arkadaşlar ne olacak? Bunu yaptığımız zaman e, en başına yazmayacak. Yani otomatik olarak Python bunu kaydırmayacak. E, üzerine yazmaya başlayacak arkadaşlar. Bu yüzden bu yöntem e, en başına eklemek için yeterli değil. E, en başına eklemek için şöyle bir şey yapabiliriz. İlk başta bu bütün veriyi alırız. Daha sonra eklemek istediğimiz veriyle toplarız string halinde oldukları için. Daha sonra dosyamıza en baştan tekrar yazarız arkadaşlar. Yani ilk başta dosyanın içindeki verileri okuyacağım ve dosyaya yazacağım. Ancak e, burada bir sorunumuz daha var. Bizim şimdiye kadar gördüğümüz write modu, R modu ve A modu var arkadaşlar. E, bunlar ayrı ayrı işleri e, yapıyor.
Ancak ben bu işlemimde, yani en başına eklemek için hem write hem de read modunu kullanmam gerekiyor. E, bu iki modu kullanmamız için de bir tane daha modumuz var arkadaşlar. Daha doğrusu böyle birçok mod var. E, bunları internette bulabilirsiniz. Zaten dosya okuma modları diye yazarsanız çıkacaktır. E, bunun için arkadaşlar hem yazmak hem de okumak istiyorsak R artı diye bir şey yapıyoruz. Bu Python burada bize e, hem yazmak hem de okuma imkanı veriyor. Bunu dosyanın en başına yazmak için kullanacağız. Şimdi ilk başta dosyanın hepsini ben bir okuyayım. Ve bunu bir değişkene atayım arkadaşlar. Değişkenin adı data olsun ve dosyayı en baştan bir okuyorum. Şu anda dosyanın içindeki bütün bilgiler bu data verisinin, data değişkeninin içinde. Daha sonra ben e, dosyanın en başına gitmek istiyorum arkadaşlar. Dosyanın en başına seek yardımıyla gidiyorum. Ve şu anda dosyamız hazır hale geliyor. Daha sonra ne yapacağım? Ben bu datayla benim eklemek istediğim veriyi toplamam gerekiyor arkadaşlar. Mesela isterseniz şey yapalım, ne yapalım? Data diyelim. Data eşittir. Şöyle dersek, data dersek arkadaşlar, bu datamız, yeni datamız bunun eklenmiş hali olacaktır. Daha sonra bu yine stringimizi aldık. Artık stringimize bizim yapıştırmamız gerekiyor. Dosya nokta e, write diyerek ben bu datayı tekrar yapıştırabilirim arkadaşlar. Burada dosyanın en başına yazmamız gerekiyor. İsterseniz hemen çalıştıralım. Şu an dosyanın en başına yazmış olması gerekiyor. Evet, şurada bir tane de şey bırakırsak. Bu arada şunu bir sileyim isterseniz. Burada tam göremedik. Ee, bunun en sonuna arkadaşlar bir tane ters slash n bırakırsam o da boşluk bırakacak. Daha doğrusu yeni satıra geçecek. Ee, ve hep beraber göreceğiz. Diyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyanın en başına biz eklemiş olduk. İşte dosyanın en başına da böyle ekleyebiliyoruz. Ee, bunlar çok sıkıntı kısımlar değil ancak asıl önemli kısmımız bizim e, dosyanın ortasında bir yere yerleştirmek. Yani ortasında bir yerde e, bu satırları yerleştirmek arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için e, benim size listeler konusunda göstermediğim bir fonksiyonu göstermem gerekiyor ilk başta. Bunu hep bir silelim isterseniz arkadaşlar. Mesela bizim listemiz olsun bir tane. bir, iki, üç, dört, beş olsun bir tane de mesela. Şimdi arkadaşlar bu listenin herhangi bir yerine, mesela birinci indeksin yerine, birinci indeksin neresi olacak? Mesela bu birden sonraki şu aradaki yer olacak arkadaşlar. Birinci indeksin yerine ben bir şey eklemek istersem bunun için liste nokta insert diye bir fonksiyon kullanıyorum. Hangi indeksi eklemek istediğimi söylüyorum ve hangi e, elemanı eklemek istediğimi söylüyorum. Bu da arkadaşlar bize e, sonucumuzu veriyor. Mesela bu ne sonucu veriyormuş? Bu gördüğünüz gibi bir, on beş, iki, üç, dört, beş olarak sonucumuzu verdi. Yani bu on beş e, elemanı bu birinci indekse yerleşmiş oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada birinci indeksin yerine on beşin on beş elemanını yerleştirmiş oldu. Artık birinci indeksimizde bizim on beş elemanı var ve diğer bu iki, üç, dört, beş kısımlarını kaydırmış oldu arkadaşlar. Insert fonksiyonu bu şekilde kullanılıyor. Ben de dosyanın ortalarına bir yerde bir yerlerine satır yerleştirmek için bu fonksiyonu kullanacağım. O yüzden göstermem gerekiyordu. Dosyamızı tekrar açalım arkadaşlar. With open diyorum. Yazılım nokta txt diyorum. Daha sonra modumuz yine e, okuma yazma olacak. O yüzden e, read diyelim arkadaşlar. Read ve write'ı, yani okuma ve yazmayı beraber yapalım. Daha sonra arkadaşlar, şimdi bizim listeler e, böyle insert fonksiyonuna sahip dedik. Şimdi bizim dosyanın e, elemanlarını liste haline almamız lazım. Bizim bu e, önceki dersimizde gördüğümüz read lines fonksiyonu bize liste olarak dönecek. O yüzden data eşittir. Bu arada şurada şeyi unuttum. Özür diliyorum. S dosya diyeceğim arkadaşlar. E, data eşittir dosya nokta read lines dersem ben eğer, bu her bir satırı bana liste halinde dönecek arkadaşlar. Yani bu artık listenin içinde bizim her bir satırımız eklenmiş olacak. Mesela ben e, ikinci satıra, yani birinci indeksine, e, bu dosyanın birinci indeksine bir şey eklemek istersem ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar, bunun e, buradaki data değişkenimiz bizim liste. Bu data değişkeninin içine mesela insert bir dersem, insert bir ve hangi değişkeni eklemek istiyorum? Hangi değeri eklemek istiyorum? P H P Rasmus Lerdorf'u eklemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi artık bu birinci indekse, yani ikinci satıra bunu ekleyecek ve diğerlerine kaydıracak arkadaşlar. Şimdi elimizde artık bu data listesi var ve bu data listesinin birinci indeksinde de artık bu değer var. Şimdi bu liste bir eleman daha arttı ve ben bu listeyi tekrar e, bu dosyaya yazmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Bunun için de e, bir tane daha fonksiyonumuz var arkadaşlar. İlk başta dosya nokta seek diyelim ve sıfıra gidelim. Daha sonra dosya nokta write lines fonksiyonumuzla bizim listemizi dahil edebiliriz. Data listemizi dahil ediyorum ve dosyama bakıyorum. Şu anda dosyam gerçi şu anda boş arkadaşlar. Şunu bir OK diyelim. Evet. Şu anda bu dosyanın birinci indeksine ben bunu eklemiş olacağım arkadaşlar. Hemen görelim isterseniz. Şu anda işlemimiz bitti ve bakıyoruz. Pardon, şunu tekrar bir şey yapayım çünkü göremiyoruz böyle. Bunun sonuna bir ters slash n atıyorum arkadaşlar ve tekrar çalıştırıyorum.
Gördüğümüz gibi dosyanın birinci indeksine, yani ikinci satırına bizim P H P Rasmus Lerdorf e, eklenmiş oldu. İlk başta ne yaptım? İlk başta bu bütün satırları, yani e, şunları arkadaşlar, şu üç tane satırı ben bir listeye aldım. Daha sonra bu listenin birinci indeksine P H P Rasmus Lerdorf yazdım. Daha sonra e, sıfırıncı indeksine gittim. Yani dosyanın en başına gittim. Daha sonra dosya nokta write lines diyerek bu listeyi e, yazdırmış oldum ve artık dosyamız bizim e, yazılmış oldu arkadaşlar. Dosyamız bu şekilde e, oluşmuş oldu. İşte arkadaşlar, dosyanın ortalarına değişiklik yapmak için de e, böyle işlemler yapabiliriz biz. Gördüğümüz gibi dosya yazmak işlemleri, dosya okuma işlemleri gayet basit. E, tabii ki bunların bir sürü e, yani bir sürü örnekleri var. Ancak ben bunların hepsini bitirmem tabii ki mümkün değil. E, siz de arkadaşlar bu dosyalar konusunda alıştırma yaparak e, güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Anlamadığınız kısımda bana sorabilirsiniz. E, her zaman cevaplarım, e, cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde e, SQLite ile e, veri tabanı programlama yapmak istiyorum. Yapmayı düşünüyorum. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.